İki gözümün çiçeği, ben uzak nedir bilmem, güzel bakışlım. Gözlerimi kapadım mı yanımdasın. Bir şiirde ellerinden tutarım, bir şarkıda gözlerinden öperim. Her şeyini al git dersen yüreğinden tutar, yine seni alır giderim. Uzakta olsan ne fark eder ki? Ben seni kalemime teslim ettim, yüreğime yazdım be sevgili. Dilediğin kadar kalabalıkta yaşa, sol yanın uzaklarda ise yapayalnızsın. İçime sığmayan gönlümün sessiz feryadı yankılanıyor kulaklarımda ve rüzgar kokunu getiriyor uzaklardan. Senli düşlerimin tam ortasında, umudun kıyısında hasretle seni yaşıyorum. Aramızdaki mesafeler ne kadar uzak olursa olsun, sonsuzluğa giden tüm yollara adını yazdım. Hangi yoldan geçersen geç, seni sevdiğimi okuyacaksın. Pekala, madem ki mesafe var, neden elimi kalbime koyduğumda sana dokunuyormuş gibi hissediyorum? Belki mesafe olarak uzağımda ama bana öyle yakın, öyle yakın ki kokusu burnumda, aşkı kalbimde, kendisi beynimde. Ben seni sevmeseydim nereden bilirdim uzakları, hasreti, özlemi, sabretmeyi, en çok da beklemeyi. Bu kadar uzak olup kalbimde uyuman ne tuhaf. Uzağımda ama her gece kalbimde uyuyor.